Duvarlar ile eşyalar kalkar. Ayakta birbirlerinden ayrı gökyüzüne bakmaktadırlar. Rüzgar eser. Işık alacakaranlıktan geceye çevrilir. Aydınlık, canlı, bol yıldızlı bir gece.
Ne düşündün?
Kafam bomboş dersem inanır mısın?
Öyle dersen. Öyle mi? Bu yıldızlar yalnız boşluk mu esinlendiriyor sana? Karını niye sevmedin?
Sen kocanı niye sevmedin?
Niye mi? Niyesi yok. Günün birinde birine bakarken sevmediğini anlayıverirsin. Nefretsiz, öfkesiz.
İçinde sadece senden beklenileni, istenileni duymamanın suçluluğu var. Sen de bilirsin. Yaptıklarımdan birini olsun suçluluk duymadan düşünemem. İlk kez sevdiğimde 12 yaşındaydım. Pembe yüzlü, tombul gülüşlü bir kızdı. Çirkin sanırdı kendini. Ne yaptımsa çirkin olmadığına inandıramadım. Dudak büker, o akıl dolu yüz yuvarlak iri gözlerinin ardına sığınıverirdi. Daha aşk nedir bilmeden aşkın olanaksız bir rüya olduğunu bilirdi sanki. 4 yıl allem ettim, kallem ettim durmadan gönlünü kazanmaya çalıştım. Sonunda bir gün geldi. Kendini kollarıma bırakıverdi. Ben de tam o gün ihanet ettim ona. Bir vadide ömrümde bir daha eşini görmediğim büyük büyük bir ormana yakın bir kampımız vardı. Küçük bir grup. 4 yıl her yaz o kampa gittik. Sonuncu yaz bir kız geldi. Bana bir bakmış. Şıp aklına koymuş. Nasıldı kendi sözü? Sonradan kendi anlatmıştı. Aklına koymuş görür görmez beni kafeslemeyi, beni kafeslemeyi. Aklına koyduğunu yapan kadınlardandı. Kamçı gibi bir dil, kaya gibi dediği didik, ürkmüş atmaca gibi keskin bir zeka. Hala yara izleri durur bende. Ben çocukluk aşkımın ardından koşarken o küçük dişi korkunç mu korkunç bir kesinlikle kafesini kuruyormuş meğerse.
Son gece. İri gözlü sevgilimle ben 4 yılın sonunda her nasılsa üstümüze çöken bir bitkinliğe kavuştuk. O bitkinlikle güvenlik bulduk birbirimizin kollarında. Kazanmıştım. Uzanmıştık yöremizde arkadaşlarımız, ıslak çadır bezi kokusu. Gerçekte kollarımın arasında değildi, kolumun üstüne koymuştu başını. Galiba da yanağından öpmüştüm. O da bir iki kez. Daha ileriye gitmedim, o uyudu. Kolumda o uzanmış yatarken başka bir el tuttu beni. Kolumda o uzanmış yatarken başka bir el uzandı bana. Tuttum. Bu yıldızların altında uzanmış yatarken o kampı düşündüm. O kampı hatırladım. Açıkça ayın üstünde şu bulutun nasıl geçtiğini görüyorsam öyle anladım ki o tek müthiş ihanetimi hep ödedim. Bir zamanlar mutlu olduğumu düşünmek bile zor. Bum! Uçtu gitti. Mermiye benzemiyor mu? Bu. Müsaade edersen çocuklarımdan birinin fotoğrafını göstereyim sana. Senden önce hiç kimseye göstermemiştim çocuklarımın fotoğrafını. Bu işi görgüsüzlük sayardım. Canını sıkmaz herhalde. Hele şu gülüşe bak bir. Kollarını kavuşturuşuna bak şunun. Var mı bana yan bakan demiyor mu? Ta kendisi. Tuttuğunu koparır. Atak mı ataktır.
Adam, çocuğun fotoğraftaki pozuna dalar.
Sana benziyor. Yapıştırıldığı ne onun öyle? Yılbaşı kartı falan olmasın? Oğlun.
Evet, yılbaşı kartı. Fotoğraflı.
Oğlunun fotoğrafını yapıştırıp yılbaşı kartı göndereceğin aklımın ucundan geçmez. Mide bulandırıcı. Senin hesabına yüzüm kızardı.
Gönderdim işte. Yani hem güzel fotoğraf hem de oğlumun.
Seçmenlerin gözünü boyamak isteyen politikacılar gibi. Sana kalırsa çocukların birer hazine, doğru mu? Sevgiline de göstermişsindir Allah bilir. Kendini ne kadar suçlu duyduğunu belli etmek için. Yatakta karına anlatmışsındır mutlaka. Söyle, başka sevgililerine de anlattın mı şu iri gözlü kız hikayesini? Ha? Anlattın mı? Söylesene, anlattın mı? Anlattın mı?
Ne o, çarpıldın mı?
Söz geçiremediğim bir şeyler kımıldıyor içinde anlaşılan. Ağzından çıkanı duyduğun var mı? Ha? Hiç utanma sıkılma yok mu sende? Aynı, hep aynı küçümsemeler, alaylar, küçümsemeler. Aradığın aşk mıydı söyle? Sevecek kabiliyet var mı sende? Ha? Yalan mı?
Var.
Gerçekten sevebilecek kabiliyet var mı sende?
Var.
Gerçekten sevebilecek.
Var var.
Acaba?
Var. Hem de nasıl var? Sevgi. Gerçek sevgi. Sevebilirim.
Bağırmakla değişecek değilsin.
Sevebilirim. Sevdim de. Daima. Ne duydum karşılığında? Yürekler acısı, suçluluk korkusu. Sevebilirim.
Sesler yerinde. Sesinin yerinde olduğu açık. Aşk sesi, aşk pozları. Ya duygudan ne haber? Ha? Yok.
İki gözüm. Duygudan söz etmek sana düşmez herhalde. Neydi? Ah, o kamptaki geceler. Ay ıslak çadır kokuları.
Sana en küçük bir şey söylemeye gelmez. Ya en değerli neyin varsa, en değerli neyin varsa onu sundum sana. Benim için değeri vardı. Benim gözümde değeri vardı.
Sen mi? Sen mi? Aradığımı verebilecek büyüklük ne arar sende? Ama merak etme, ölmem. Yaşayacağım ardından.
İstediğin de buydu zaten.
Önceden uyardım seni. Buradan uzaklara gidelim demedim mi sana?
Nedeni bu demek.
Hadi, dön evine.
O kafesten seninle kaçmadım diye mi?
Tek sevgilini tutamamışsın elinde. Benden de vazgeç. Evine dön.
Ganimetlerime konacak sabrı gösteremediğin için mi? Hı?
Her ne görsen o da görsün istiyorsun. Ne düşünsen onunla paylaşmak geliyor içinden. Evine dön, evine.
İki erkeği düş kırıklığına uğratmışsın. Şimdi bütün istediğin suçun sende olmadığını göstermek.
Kime en küçük bir şey söylemeye gelmezmiş, ha? Kime?
Şimdi de ihanet konusunda pek doğrucu kesildin galiba.
Sana açıkladığım bir sırrı tutup da başıma kalkmaya mı kalktın?
Çirkef kuyusuna döndürdün beni.
Evine dön sen. Git de okşasınlar seni.
Neredeyse boğacaksın.
Karına koş, evine.
Yöremdeki bütün havayı kuruttun.
Gülen piçlerine koş koş durma.
Durmak nedir bildiğin yok. Kemiriyor, kemiriyor, kemiriyorsun sadece. Yaptığın sadece kemirmek.
Nefret ediyorum senden. Evine dön. Tanrı gibi görmüştüm seni.
Nasıl görmek istediysen öyle gördüm. Haline ağlıyorsun.
Ağladım senin halin.
Mutsuzluğuna.
Senin, senin. Ağladım senin halin.
İnancım kalmadı artık ne sana ne gözyaşlarına.
Yardım et bana.
Edemem.
Elimi sana uzattım. Yardım et bana.
Edemem.
Sayım suyum yok. Çocuklar gibi. Saçma bir şey yapalım. Beraber ağaca tırmanalım. Yan yana aya bakalım.
Keşke edebilsem. Nasıl da biliyorsun beni kullanmasını. Çocuklar gibi sayım suyum yok. Keşke, keşke edebilsem.
Çocuklar gibi olalım Adam. Anlaşma yapalım çocuklar gibi.
Sonra sırası geldi mi sanki aramızda hiçbir anlaşma geçmemiş gibi tükürür tükürürsün gene. Edemem dedim. Edemem. Edemem.
Yardım et bana.
Olmaz. Edemem.
Farkındasın herhalde. Ne vardı zaten? Hiçbir şey yoktu ki aramızda.
Yok muydu?
Doğru dürüst dost bile değildik. Dost muyduk?
Değil miydik?
Kocam ikide bir insanlardan çok şey beklediğimi söyler durur.
Ne kaldı daha?
Ne kalsın söyleyecek? Hiçbir şey geçmedi. Oyundu sadece. Küçük bir kızın rüyası. Hiç ama hiç, hiç mi bir şey geçmedi aramızda?
Elbette ki geçmedi. Delilik değil de ne? Tek kişiden başkasını tanımaya kalkmak daima deliliktir. Tek kişiden başkasını tanımaya kalkan tümüne ihanet eder.
Aksine, yalnız tek kişiye bağlanmak dünyaya ihanet olur.
Ha. Evet. Dünyaya.
Bilirsin, ada gibi ortada kalmak olanaksız.
<laughs> Gelecek bin yılda bile aşıklar somurtkan sevgililerden usanmayacak, evli kadınlar boş yataklarda gözyaşı dökmeyecekler mi zannediyorsun? Kudüs yeniden kurulduğu zaman bile dostlar ayrılacak. Analar büyüyen oğullarının ardından ağlayacaklar. Açlıktan canı çıkan çocuklara acımamı istersen acırım. Dağları saran savaşlara karşı çıkmamı istersen karşı çıkarım. Ama yüreğin kendi acıları da vardır. Bırak da yürek kendi acılarını kendi tanısın. Yeryüzünün en yüksek bütün amaçları bir araya gelse gene de yitirilen ve aşka ağlamamı önleyemez beni. Beatrice, ondan en çok hatırında kalan ne?
Ondan en çok hatırımda, güz kırlarında uzun bir otomobil gezisine çıkmıştık. Ağaçlar ve tarlaların böylesine renklerle yanıp tutuşmasından şaşkındık. Duyduğumuz şaşkınlığı paylaştığım hatırımda. Ölüm halindeki çalıların görkemli yangınını, yaprakların için için tutuşmasını keşfedişimiz hatırımda. Yabancılaşmaya karşı tasarılarımız vardı. Dünyaya karşı güttüğümüz savaşta karşılıklı düşüncelerimizi benimsemekten birbirimize kolaylık gösterirdik. Aramızda değişik bir dil yaratmıştık. Onun varlığından duyduğum gönül borcunu, kendi güçsüzlüğümü hep hatırlarım. Delicesine gülmekten, çocuklarla oynamaktan, yaşlanmaktan korkmadığımızı hatırımda. Korkmadığımız hatırımda. Hatırımda. Taşranın bir ucunda babam ölüm yatağındaydı. Ondan ayrılmadığım için gidip başucunda kalamadım. Babam kimsesiz öldü. En sevdiği çocuğu da ben.
Hatırladıklarım hep bunlar işte. Ya senin? Ondan hatırladıklarını anlat bana.
Müzik. Sessizlik. Hayranlıkla geçen saatlerimiz hatırımda. Benim için ne yapsa ince bir özen katardı. Bir hediyeyi paket edişinden, yemeğimizi pişirmesine kadar. Gözlerini üstümden ayırmazdı. Hem kendi gaddarlığım hem onun gaddarlığı hatırımda. Korkusuzduk. Bildiğimiz dansları yapmaktan korkmazdık. Bilmemiz gereken şeyleri bilmezsek söylerdik açık açık. Karşılıklı hatalarımızı kabul etmekten çekinmezdik. Babamın ölümünde başını ellerimin arasına almış. Soluk al bırakma Joe, durayım deme Joe diye tekrarlıyordum durmadan. Annem gözyaşları arasında sanki seni mi dinleyecek demişti. Gülümsediği, birlikte hıçkırıklara boğulduğumuz, gülümsediğimiz hatırımda. Hatırımda kalanlar hep bunlar. Bunları hatırladıkça daha yumuşak bir insan oluyorum. Bağışlanmak, bağışlanmayı ummak kolaylaşıyor gözümde.
Hastalanıyorum galiba. Üşüyorum.
Üşüyor musun? Haklısın. Hava soğuk. Birbirimizi ısıtmaya gayret etsek. Bu sabah süpürdüğüm düşmüş yaprakları yakayım.
Hızla kalkar. Yapraklarla dolu ocağa yaklaşır.
Niye bu kadar üşüdüğümü anlamıyorum.
Isınırız birazdan.
Yaprakları yakmaya çalışır. Yapraklar sadece tüter.
Islanmışlar.
Ne umuyordun? Cansız. Güz yaprakları.
Adam yaprakları tutuşturabilmek için var gücüyle üfler.
Yan Allah'ın belası yan! Yanacağı yok. Yanmıyor.
Adam ince dumanları seyreder.